Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikte oluyoruz. Bu dersimizde beşinci sınıf sosyal bilgiler bursluluk sınavına yönelik hazırlamış olduğumuz dördüncü denemenin çözümleriyle birlikteyiz. Evet değerli arkadaşlar, eğer daha önce hazırlamış olduğumuz denemeleri çözmediyseniz bir, iki ve üçüncü denemeyi muhakkak onları da çözmenizi öneririz. beş tane deneme yapacağız paket halinde. Bu beş denemeyi güzelce incelerseniz bursluluk sınavında sosyal bilgiler dersinden başarılı bir netice alacağınız umudu içerisindeyiz. Evet değerli arkadaşlar, bu tür derslerimizi düzenli olarak takip etmek istiyorsanız, derslerimizi kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abonelik sağlayıp bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yapıyoruz ve sonrasında sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, birinci sorumuz: aşağıdakilerden hangisi bir olayın çok boyutluluğunu incelerken cevaplanması gereken sorulardan biri değildir diyor. Önce şunu belirtmemiz gerekiyor. Bir olayın çok boyutluluğu ne demek? Bir olayın çok boyutluluğu şu demek değerli arkadaşlar. Bir olay gerçekleşirken o olayın gerçekleşmesinde birçok neden etkili olmaktadır ve o olayın sonucunda birçok sonuç ortaya çıkmaktadır ve birçok kesimi etkilemektedir. Yani bir olayın çok boyutluluğunu tanımlarken bu ifadeleri kullanabiliriz. Şimdi buna göre soruyu değerlendirecek olursak, olayın nedenleri nelerdir? Şimdi nedenlerini sıralayacağımız için bir olayın çok boyutluluğunu incelerken bu soruyu sorarız. Bu doğru. Olay nerede ne zaman olmuştur? Çok boyutlulukla alakalı değil arkadaşlar. Olayın nerede olduğu, ne zaman olduğu bu çok e, olayın çok boyutluluğuyla bağlantılı değil. Olayın sonuçları nelerdir? Bu olayın çok boyutluluğuyla ilgili. Olay hangi insanları etkilemiştir, kimleri etkilemiştir? Bu da yine bir olayın çok boyutluluğuyla alakalıdır. Bize hangisi bu sorulardan biri değildir diyordu. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Birinci sorunun doğru cevabı Bursa diyoruz. Geldik şimdi ikinci soru. Anadolu uygarlıklarından Friglerle ilgili bir soru. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi kelimeler gelmelidir? Friglerin bulduğu çengelli iğneye arkadaşlar ne ad verilir? Fibula adı verilir. Evet, fibula adı verilir. Madencilikte geliştiğini gösteriyordu. Bundan önceki denemede bununla ilgili bir soru çözmüştük. bire fibula gelecek. Zaten bire fibula, fibula gelen bir tane şık var. Yine de diğerlerine bakalım. Friglerde bereket tanrıcasına arkadaşlar ne ad verilir? Kibele adı verilir. Nokta nokta adı verilen halı ve kilimler dokumuşlardır. Bu da tapates adı verilen halılardır arkadaşlar. O da ne olacak? C şıkkı olacak. Yani birdeki boşluğa fibula, ikinci boşluğa kibele, üçüncü boşluğa da tapates gelecek diyoruz. Geldik üçüncü sorumuza.
İnsanların büyük ve gelişmiş şehirlere göç etmesinin nedenleri arasında gibi verilenlerden hangileri yer almaktadır? Evet, sağlık imkanlarının fazla olması insanların büyük şehirlere göç etmesinin nedenleri arasında yer alır. İş imkanlarının fazla olması, bu da yer almaktadır. Eğitim ve ulaşım hizmetlerinin gelişmiş olması, bu da yine insanların büyük şehirlere göç etmesinin nedenleri arasında yer alır. Yani burada verilen üç neden de insanların büyük ve gelişmiş şehirlere göç etmesinin nedenleri arasında yer almaktadır. Buna göre de sorumuzun doğru cevabı ne olacak? D şıkkı olacak diyoruz. Geldik dördüncü soruya. Bu farklılığın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İklimin denizellik etkisi Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde iç kısımlara kadar giremezken Ege bölgesinde ise iç kısımlara kadar sokulmaktadır. Evet, şimdi burada arkadaşlar bilmemiz gereken şu var. Şöyle kabataslak bir Türkiye haritası gibi bir şey çizersek. Evet, şöyle benzemedi ama yine de benzetmeye çalıştık. Şimdi bu sorunun cevabı şu arkadaşlar. Mesela diyor ki Akdeniz, Ak- Karadeniz, Akdeniz ve Ege. Demiş ki Karadeniz ve Akdeniz'de denizden gelen nemli hava iç kısımlara kadar giremiyor. Geliyor dağlara çarpıyor değil mi? Çünkü dağlar denizin kıyısından paralel uzanıyor. Aynı durum Karadeniz bölgesinde de geçerli. Denizden gelen nemli hava kütleleri geliyor, dağlara çarpıyor ve iç kısımlara kadar giremiyor. Yani Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Bundan dolayı nemli hava kütleleri iç kısımlara kadar giremiyor. Oysa ki Ege bölgesinde dağlar kıyıya paralel değil de böyle dik uzandığı için denizden gelen nemli hava kütleleri iç kısımlara kadar bu dağların arasında ne yapıyor? Sokulabiliyor. Yani bu soruda bu anlatılıyor arkadaşlar. Soruda diyor ki, tekrar okuyalım. İklimin denizellik etkisi Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde iç kısımlara kadar giremezken, çünkü dağlardan dolayı Ege bölgesinde ise iç kısımlara kadar sokuluyor. Bunun nedeni ne arkadaşlar? Dağların uzanış doğrultusu. Çünkü Akdeniz bölgesinde ve Karadeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzanır iken Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzanıyor. Bu sorunun cevabı dağların uzanış doğrultusu olacak diyoruz. Evet, geldik beşinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde nüfusun dağılışını etkileyen beşeri etkenlerdendir? Şimdi beşeri etken derse arkadaşlar insan etkisinin olduğu ekonomik faaliyet olacak veya etken olacak. Ülkemizde nüfusun dağılışında belirleyici rol, belirleyici olan doğal ve beşeri etkenler vardır. Mesela sanayi, fabrika arkadaşlar bu insan etkisiyle olur. İnsanın yani emeği vardır, etkisi vardır. Bu beşeri olur. Yer şekilleri doğal. İklim doğal. Su kaynakları doğal. Hangisi beşeri etkenlerdendir diyordu nüfusun dağılışını etkileyen. Biz de ne diyoruz? A şıkkı sanayi diyoruz.
Geldik altıncı soru. Bu yerler arasında gibi verilenlerden hangileri yer almaktadır? Türkiye'de toprak yapısının tarım yapmaya uygun olmadığı yerlerde ise nüfus daha seyrektir. Evet, şimdi bunlar arasında hangileri yer almaktadır? Şimdi Tuz Gölü ve çevresi tuzlu toprakların fazla olmasından dolayı burası tarım yapmaya uygun değil. Teke Platosu ve Taşeli Platosu da Akdeniz bölgesinde arkadaşlar kalkerli arazinin yaygın olmasından dolayı, yani eriyebilen kayaçlar yaygın olmasından dolayı buralarda tarım yapmaya çok uygun yerler değildir. Ülkemizde Tuz Gölü çevresi, Teke Platosu, Taşeli Platosu tarımın en az geliştiği yerlerdir. Bundan dolayı buralarda tarım gelişmemiştir arkadaşlar. Yani altıncı sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz. Geldik yedinci soruya. Yukarıdaki yerlerde aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisi gelişmiştir? Batman. Batman deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Petrol geliyor. Zonguldak taş kömürü. Soma, Manisa, Elbistan, Kahramanmaraş buralarda linyit. Divriği, Sivas, demir. Hekimhan aynı şekilde Malatya demir. O zaman hangi ekonomik faaliyet gelişmiş oluyor? Madencilik gelişmiştir diyoruz arkadaşlar. yedinci sorunun doğru cevabı B şıkkı oluyor. Geldik sekizinci soruya. Yukarıdaki verilen bilgilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? bir. Konut tipleri iklime göre değişebilmektedir. Evet, konut tipleri iklime göre değişmektedir. Bu doğru. Karadeniz ikliminin görüldüğü köylerde orman bol olduğundan ahşap evler. Doğru. Ahşap evler yaygındır Karadeniz ikliminin olduğu yerlerde. Çünkü bol bol yağış olur. Bunun sonucunda da ormanlar yaygındır. Buna bağlı olarak da ahşap evler yaygındır diyoruz. Karasal iklimin görüldüğü yerlerde yağışın az olmasından dolayı kerpiç ve toprak evler yaygındır. Bu da doğru. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde ise yazları serin tutan beton evler görülür dersek bu yanlış arkadaşlar, beton değil. Burası taş olmalıydı. Taş evler yaygındı. Yazları serin tutan. Bundan dolayı hangisine yanlış yapılmış o zaman? Dördüncü bilgide yanlışlık yapılmıştır diyoruz. Buna göre de sekizinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Türkiye fiziki haritasında aşağıdakilerden hangisi kahverengi ile gösterilir? Evet, bir Türkiye haritasına baktığımızda Çukurova mesela alçak, yükseltisi az olan bir yerdir, yeşille gösterilir. Konya Ovası aynı şekilde, yani yükseltisi Çukurova'ya göre fazladır ama İç Anadolu'da yer alır. Sarı turuncu arası gösterilir. Kızılırmak nehir olduğu için maviyle gösterilir. Ağrı Dağı ise dağ olduğu için arkadaşlar ülkemizin en yüksek dağı olduğu için kahverengiyle gösterilir diyoruz. Dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacak. Geldik onuncu soruya.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğal varlık değildir? Doğada insan eli değmeden oluşan, gezilip görülebilecek eşsiz güzellikteki yer ve unsurlara doğal varlık adı verilir. Hangisi doğal varlık değil diyor. Peri bacaları doğal varlıktır arkadaşlar. İnsan etkisi olmadan oluşmuştur. Uludağ aynı şekilde önemli bir kayak merkezidir. Uzungöl Trabzon'da aynı şekilde. Van Kalesi ise Urartulardan kalmıştır arkadaşlar. Tarihi bir eserdir. Tarihi bir değerdir. Yani doğal varlık değildir. onuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı olacak. Evet, geldik on birinci soru. Özellikleri verilen halk oyunumuz aşağıdakilerden hangisidir? Ege yöresine ait bir halk oyunudur. Yiğitliği, mertliği ve cesareti simgeler. Tek kişi tarafından oynanabildiği gibi birkaç kişinin çember şeklinde bir araya gelmesiyle toplu halde de oynanabilir. Şimdi Ege yöresine ait dediği için tek kişi de oynayabiliyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Zeybek diyoruz. Evet, on birinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar. Zeybek cevabımız. Evet, geldik on ikinci soruya. Yukarıdaki Türkiye haritasında taralı alanla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kışları sert ve soğuk geçmektedir. Burası Doğu Anadolu olduğu için arkadaşlar kışları sert ve soğuk geçer. Doğru, çünkü karasal iklim şartları hakimdir. B. Tarım alanları, burası tarım alanları olacak arkadaşlar. Evet, tarım alanları az olduğundan hayvancılık gelişmiştir. Bu da doğru bir ifade. C. Dağlık ve engebeli olması ulaşım masraflarını artırmıştır. Çünkü yol yaparken çok masraf olacak. Bu da doğru. Gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı azdır. Yanlıştır arkadaşlar. Gündüz çok sıcak olabilir. Gece olunca ise serin olur veya soğuk olur diyoruz. Daha fazladır. Yani gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı az değil fazladır. Karasal iklimin görüldüğü yerlerde gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı fazla olur. Daha çok denize yakın yerlerde gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı az olmaktadır diyoruz. on üç. Tarihte ilk paranın bulunması, asma bahçelerinin yapılması, kaya mezarlarının yapılması, yukarıdaki özellikler ve aşağıdaki uygarlıklar eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Tarihte ilk paranın bulunması Lidyalılar gitti. Asma bahçelerinin yapılması Babiller, kaya mezarlarının yapılması Urartular ama Asurlarla ilgili bir bilgi yok. on üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz. Geldik on dört. Coğrafi konumu dikkate alındığında Anadolu'da kurulan aşağıdaki uygarlıklardan hangisi kurduğu kolonilerle deniz ticaretinde oldukça ilerlemiştir? Deniz ticaretinde ilerleyen ve gelişen tek bir uygarlık var arkadaşlar. O da İyonlardır. Efes, Milet, Foça gibi İzmir o çevrede kurulmuşlardır ve deniz ticaretinde çok ilerlemişlerdir. İyonlar diyoruz. on dördüncü sorunun doğru cevabı C şıkkı olacak.
Evet, geldik on beş. Sanal ortamın olumsuzlukları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Teknolojideki hızlı gelişmeyle birlikte internet ve bilgisayar ortamı bilgiye ulaşmayı kolaylaştırmıştır. Ayrıca birçok işimizi artık internet üzerinden kolayca zaman kaybetmeden yapmaktayız. Ancak internetin bu kolaylıklarına rağmen olumsuzlukları da vardır. Bunlar arasında, yani olumsuzluklar arasında hangisi yer almaz diyor. Kaynağı belirsiz virüsler olumsuzluklar arasında yer alır arkadaşlar. Antivirüsler bu olumsuzluk değil, bilgisayarımızı virüslere karşı koruyan bir programdır. on beş B diyoruz. Kimlik hırsızlığı yer alır, dolandırıcılık yer alır. Yani on beşinci sorunun doğru cevabı B şıkkı olacak. Geldik on altı. Aşağıdaki şeylerden hangisinde kış turizminin geliştiği söylenemez? Şimdi e, kış turizmi deyince aklımıza arkadaşlar kayak turizmi, yani kar olan yerler, karasal iklimin olduğu yerler aklımıza gelecek. Mesela Muğla, Marmaris, burası daha çok deniz turizmi gelişmiştir. Yani karla alakası yok. Erzurum Palandöken kayak merkezi var. Bolu Kartalkaya aynı şekilde kayak merkezi var. Kayseri Erciyes yine kayak merkezi var. on altıncı sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor diyoruz. Geldik on yedi. Yukarıda verilen atasözlerimizde aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlikten kuvvet doğar. Yalnız taş duvar olmaz. Araştırma yapmanın yanlış. Cömertliğin yanlış. İşbirliğinin önemi vurgulanıyor arkadaşlar, değil mi? on yedi C diyoruz. D tüketimin değil. on yedinin cevabı C şıkkı olacak. Evet, geldik on sekizinci soru. Bu durumun gerçekleşmesini sağlayan ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Kağıt, kereste ve mobilya fabrikalarının bulunduğu yer ve çevresinde sosyal hayat zaman içinde değişebilir. Evet, ekonomik faaliyet hangisidir? Ee, şimdi kağıt, kereste, mobilya ne oluyor? Ormancılık değil mi arkadaşlar? Ormancılığa bağlı olarak bu ekonomik faaliyetler gelişiyor diyoruz. Çünkü kağıt sanayi, kereste sanayi, mobilya fabrikaları bunlar ormana dayalı sanayi e, işletmeleridir diyebiliriz. on sekizinci sorunun doğru cevabı C şıkkı oluyor. Evet, geldik on dokuz. Buna göre aşağıda verilen illerimizden hangisinde sanayi faaliyetleri daha az gelişmiştir? Yeryüzü şekillerinin sade, iklim koşullarına uygun ve ulaşım ağının gelişmiş olduğu yerler sanayi tesisi kurmak için daha uygundur. Ee, daha az gelişmiş diyor. Gaziantep sanayi gelişmiştir. İstanbul aynı şekilde gelişmiştir. Kayseri gelişmiştir. Ama Ağrı hem dağlıktır hem iklim şartları uygun değildir. Birçok e, olumsuzluklardan dolayı Ağrı'da sanayi az gelişmiştir diyoruz arkadaşlar. on dokuzuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı.
Evet, geldik yirminci soru. Bu durumun ortaya çıkmasını sağlayan coğrafi özellik aşağıdakilerden hangisidir? Doğu Karadeniz ve Erzurum Kars yöresinde ekonomik faaliyet olarak büyükbaş mera hayvancılığı gelişme göstermiştir. Mera hayvancılığı dedi yani otlaklar arkadaşlar. Yeryüzü şekillerinin sade ve düz olması, hayır. Yaz yağışlarının fazla olması, hayır. Sıcaklığın yaz aylarında e, çok yüksek olması, bununla ilgili yok. İlgisi yok. Toprağın verimli olması yok. Şimdi meralar arkadaşlar yazla, yazları yağışlı olduğu için Erzurum Kars yöresi burada çayırlar, meralar yaygınlaşmıştır ve hayvancılık gelişmiştir. Yani B şıkkı diyoruz. Yaz yağışı çok olduğu için otlaklar gelişiyor. Bundan dolayı da meralar yeşilleniyor, yani otlak alanlar. Ve buna bağlı olarak da büyükbaş hayvancılık gelişiyor. yirminci sorunun doğru cevabı B şıkkı diyoruz. Evet, geldik son beş soruya. beş din kültürü, beş sosyal bilgilerin olduğu sorular. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Bakalım, Hazreti Peygamber'in farz ve vacip dışındaki davranışları, tavsiyeleri ve öğütleridir. Farz değil, vacip değil, sünnettir arkadaşlar. Peygamber Efendimizin farz ve vacip dışındaki davranışları, tavsiyeleri ve öğütleridir. Zaten farz ve vacip dışında dediği için A ve B olmaz, sünnet diyoruz. Evet, sosyaldeki yirmi birinci soru. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin üretimde Akdeniz bölgesi ilk sıralarda yer almaz? Susam Akdeniz birinci, muz birinci, mısır birinci, pirinçte ise birinci sırada yer almaz arkadaşlar. Genelde cevap anahtarları aynıdır. Burada biz farklı oluşturmuşuz. Ee, D, cevap D şıkkı olacak. Normalde sosyalde C oluyor. Evet, yirmi iki. Hazreti Ayşe radıyallahu anh verdiği bu bilgide neyi vurgulamaktadır? Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Hazreti Peygamber'in herhangi bir konuyu anlatırken tane tane konuşması sebebiyle sözcüklerini saymak isteyen kimse sayabilirdi. A. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güvenilirdi. Konuşmasıyla ilgili dediği için arkadaşlar güvenilir olduğunu çıkarmıyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net konuşurdu. Bunu çıkarabiliriz. Hazreti Muhammed merhametliydi. Bunu çıkartamayız. Hazreti Muhammed insanlara değer verirdi. Bunu da çıkaramayız. Evet, tane tane konuşurdu diyor. Yani açık ve net konuşurdu. Cevap Bursa. yirmi ikinci soru. Besi ve kümes hayvancılığının aşağıdaki şeylerden hangisinde gelişmesi beklenmez? Besi ve kümes hayvancılığı daha çok arkadaşlar büyük şehirlerde, yani nüfusun çok olduğu yerlerde gelişmiştir. Mesela buna örnek İstanbul. Tunceli nüfusu azdır. İzmir fazla, Bursa fazla. Cevap Bursa arkadaşlar. Bursa'da besi ve ahır hayvan, pardon Tunceli'de yani besi ve ahır hayvancılığının gelişmesi beklenemez diyoruz. Cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak.
Evet, geldik yirmi üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bir nezaket kuralı değildir? Yapılan bir iyiliğe teşekkür etmek bir nezaket kuralıdır. Misafire karşı güler yüzlü olmak, güler, güler yüzlü davranmak yine bir e, nedir arkadaşlar? Nezaket kuralıdır. Hasta ziyaretini kısa tutmak, bu da bir nezaket kuralıdır. Kalabalık içinde gizlice konuşmak, bu sanki bir dedikodu yapılıyor gibi hava oluşturur. Bundan dolayı bu çok uygun bir e, durum değildir. Yani nezaket kuralı açısından. Geldik yirmi üçüncü soru. Yukarıdaki tarihi eser aşağıdakilerden, aşağıdakilerden şehirlerden yani hangisinde bulunur diyor. Aşağıdaki şehirlerden hangisinde bulunur? Sümela Manastırı arkadaşlar gösterilen bu şehir. Nerede bulunur? Trabzon'da bulunur diyoruz. yirmi üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Geldik yirmi dördüncü soru. Sofra adabına uygun davranışlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Kendi önümüzden yemek yer alır. Ayakta yemek yer almaz arkadaşlar. Oturarak yememeli, yemeliyiz. Ağzımızda lokma varken konuşmamak yer alır. Başkalarını rahatsız etmeden yemek, bu da sofra adabına uygun davranışlar arasında yer alır. Yanlış olan B. Ülkemizde balıkçılığın aşağıdaki şehirlerden hangisinde yaygın olduğu söylenemez? Trabzon'da yaygındır. Adana'da balıkçılık fazla gelişmemiştir. yirmi dört B. Samsun'da gelişmiştir. Artvin'de gelişmiştir. Yani balıkçılık deyince zaten aklımıza Karadeniz bölgesi geliyor. Trabzon, Samsun, Artvin Karadeniz'de yer alıyor. yirmi dört B. Evet, geldik son sorular. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Oruç tutulurken gün boyunca yenmez içilmez. Doğru. Oruç nimetlerin kıymetini öğretir. Bu da doğru. Oruç sadece Ramazan ayında tutulur. Hayır. Ramazan dışında da oruç tutulabiliyor. Bazı oruçlar var çünkü. Adak orucu gibi. Oruç imsaktan akşama Oruç imsaktan akşam namazı vaktine kadar tutulur. Doğru. yirmi beş. Ülkemizde ormana dayalı sanayinin en çok aşağıdakilerden hangisinde gelişmesi beklenir? Karadeniz'de gelişmesi beklenir arkadaşlar. Sosyaldeki soruyu çözüyoruz. Konya İç Anadolu, Kayseri İç Anadolu, e, Yozgat yine İç Anadolu ama Kastamonu Karadeniz'de yer aldığı için ormana dayalı sanayinin Kastamonu'da gelişmesi beklenir. yirmi beşinci sorunun doğru cevabı C şıkkı diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, beşinci sınıf sosyal bilgiler bursluluk sınavı için hazırlamış olduğumuz dördüncü denemeyle sizlerle birlikte olduk. beşinci denemede görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.